Değerli izleyiciler, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Nuh Albayrak abiyle birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hem söylediğimiz gibi 2 haftadır devam eden seçim özel programımızın 3. bölümüyle karşınızdayız. Yine çok daha mühim belki, gerçi ezandan daha mühim olamaz ama yine mühim bir konu ile daha karşınızdayız seçime doğru giderken. Nuh abi, bir de bir hani Kürt vatandaşlar meselesi var. İşte bunlardan şu anda Cumhuriyet Halk Partisi bunlardan destek almaya uğraşıyor. Bunları hani yanına çekmeye çalışıyor. Burada insanların aklını karıştıran, kafasını karıştıran çok mühim bir nokta var diyeyim, ben sözü size bırakayım. Buyurun abi.
Çok doğru. Şimdi gene tersten gidelim, geriden gitmeye çalışalım.
Evet.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesten oy isteyebilir bir parti, bir lider, bir cumhurbaşkanı adayı.
Hiçbir mahsuru yok.
Aynen. Ve herkes de onu destekleyebilir. Ancak ben aynı açıdan yine bakıyorum meseleye. Bizim herhalde bu dönemdeki siyasetçilerdeki gördüğümüz sıkıntı şu, bir samimiyet problemi var. En çok zaten bizi ilgilendiren kısmı da işin bu. Dürüst davranılmıyor. Mesela ki bu konuyu benim dikkatim, yani bu konuyu ele almaktaki en önemli şeyim şu, gerekçem. Tamam, düne kadar Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendi ifadesiyle biz Ankara'dan öbür tarafa geçemiyorduk diyor. Niye? Bunun bir sebebi var tabii ki. Geçmişte gelen bir sebebi var. Ama şimdi şirin görünmeye çalışılıyor. Tamam, siyasetin gereğidir bu. Geçenlerde Sayın Kılıçdaroğlu bir laf etti. Özel bir video çekmiş ve o videoda diyor ki Kürtler, bütün Kürtlere karşı terörist muamelesi yapılıyor. Bütün Kürtler, her Kürt birer PKK'lı gibi böyle bir algı oluşturmaya çalışıyor gibi bu mealde ifadeler kullandı. Burada biraz durmak lazım işte.
Evet.
O zaman şimdi geriden alalım meseleyi. Buraya tekrar, bugüne tekrar dönelim. Biz daha önceki iki bölümümüzde çok yüzeysel de olsa, ana hatlarla da olsa chp tek parti diktatörlüğü döneminde Müslümanlara yapılan, uygulanan zulümlerden bahsetmeye çalıştık. Kürtler meselesi ise aynı dönemde Kürtlerin karşılaştığı muamelelere baktığımız zaman şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Kürtler iki katlı mağdur olmuşlar. Hem Kürt oldukları için Hem de o dönemde belki de Türkiye'deki en muhafazakar, en dindar kesim de Kürtler. O zaman Kürtler, oradaki yaşayan Kürtler.
Evet.
Dolayısıyla hem Müslüman oldukları için hem de Kürt oldukları için bir zulümle karşılaşmışlar. İki katlı bir mağduriyet var.
Evet.
Geçen dönemler şeylerdeki bölümlerdeki bahsettiğimiz süreç aynen Kürtlerle ilgili muamelelerde de geçerli. Ne demek bu? İstiklal Savaşı döneminde Mustafa Kemal'in Kürtler, Kürt liderleri, aşiret liderlerine yazdığı mektuplar var. Çünkü İstiklal Savaşı'nda Kürtlerin desteğini çok önemsiyor ki doğal olarak öyledir zaten ve Kürtler de gerçekten çok önemli destek veriyorlar şeye. Ben fotoğraflarını almadım. Yani Kürt süvari birlikleri var. Çatalca'da çekilmiş fotoğraflar var.
Evet efendim.
Yani buralara kadar gelmiş. Çanakkale'de biliyorsun o şehitlikte nice Kürtlerin isimleri var. Yani Kürtler çok üst seviyede şeyde yer almışlar İstiklal Savaşı'nda.
Evet efendim.
Birinci Meclis'in içerisinde 70 civarında Kürt var. Kürt temsilci var. Bu kadar işin içerisindeler yani.
Evet efendim.
1921'de çıkarılan bir ilk anayasa çalışması var 24'tekinden önce. Orada hatta 14. maddede geçiyor. Kürtlere özellik vermekten bahsediliyor. Bu kadar o dönemde, ilk dönemde de bu kadar Kürtlere karşı efendim bir yakın ve şirin görünen bir politika uygulanıyor. Fakat sonra 23'ten sonra aynen Müslümanlara yönelik tavrın değiştiği dönemlerde aynen buna paralel olarak Kürtlere karşı da bir tavır değişikliği başlıyor. Şöyle bir şey var bu konuda. İşte Şeyh Said 1925'teki Şeyh Said isyanından dolayı Şeyh Said Ankara'ya karşı, devlete karşı isyana kalktı, Türkleri isyana kalkıştırdı. Dolayısıyla bu tutum değişikliği olduğu deniyor. Bu doğru değil.
Evet efendim.
Bütün kaynaklarda Şeyh Said'in kıyam sebebi veya itiraz sebebi Kürt devleti kurmak değil. Bunu kendi çok net ifade ediyor zaten. Tutanaklarda da var. Bir yıl önce, bir yıl önce hilafetin kaldırılması olan tepkidir onların ortaya koyduğu. Çünkü hilafetin kaldırılması, hilafete kadar ta 1000 yıldan beri Türklerin Malazgirt'teki zaferinden, yani Anadolu'ya girişinden itibaren Kürtlerle Türkler arasında bir kardeşlik var. Kimsenin İngilizlerin çok uğraşıp da bozamadığı. Veya Osmanlı döneminde bir Kürt meselesi olmamış. Hatta Osmanlı bu konuda o kadar özgüvenli ki Kürdistan adı koymuş o bölgeye. Çünkü bir Kürtlerden bir şey beklemiyor. Niye? Çünkü Kürtlerle Türkleri birbirlerine bağlayan çok muazzam bir çimento var.
Çatı var. Evet.
O da hilafet. İslam, Müslüman birliği yani. İşte hilafet kaldırılınca biz birbirine bağlayan bir şey kalmıyor ki şeyi. Müslümanlarla Ankara'ya bağlayan bir şey kalmıyor ki. Buna itiraz ediliyor aslında. Fakat onu Kürt isyan olarak yansıtıyor o. Kurtuluş Savaşı'nda bile düşmana sergilenen şeyden daha katı, daha acımasız bir tavır sergileniyor Kürtlere karşı.
Evet efendim.
Artık O andan itibaren her aşamada, her sahada sadece işte Dersim bombalanması vesaire ve orada zehirlenmesi bunlar biliniyor, bunlar gelmiş ama sadece şeylerin, Kürtlerin, Kürt köylerin ateşe verilmesi, Kürt köylerin ortadan kaldırılmasından ibaret değil. Kürtçe yasaklanmış. Mesela ben bunları şuradan şey yapmak isterim. Öyle bir noktaya gelmiş ki artık bir Türk devleti kurma sevdası başlamış. Efendim işi gücü daha önce bahsetmiştik. Hani Vecihi Hürkuş'un uçağına şey veremeyen devlet çok meşgul, başka şeylerle uğraşıyor.
Evet.
Düşünün, devlet seferber olmuş. İşte o siz şeyden tutun da Şemsettin Günaltay, daha sonra başbakan olacak olan Şemsettin Günaltay'dan tutun da efendim o günkü önde gelen kimler varsa tamamı efendim bütün şeye yayılmışlar Anadolu'ya. Kafatası ölçme seferberliği başlamış. 40 bin kişinin kafatasını ölçmüşler. Fatih.
Evet efendim.
Türk mü Kürt mü diye.
Şeyde biliyorsunuz efendim, hatta bunun için Mimar Sinan'ın mübarek başını mezardan çıkartmışlar.
Mezardan çıkarıp ölçmüşler. Sonra da kaybolmuş o kafatası.
Yok, evet ortada yok efendim.
Ortada yok. Böyle bir garip bir şey. Kürtçe öyle bir yasaklanıyor ki bak 24 Eylül 1925'te çıkarılan ve gayet, gayet mahremdir notuyla Şark Islahat Planı diye geçiyor bu şeyde de. Bir şey plan 13. maddesinde Kürtlerin yoğun yaşadığı bütün il ve ilçeler tek tek sayılıyor orada. Ben şimdi onları tek tek saymayayım yani. Tek tek sayılıyor. Sonra diyor ki buralardaki devlet ve belediye dairelerinde kamu alanı diyor. Tamam anladık. Kamu alanında yasak. Mekteplerde onda bir nokta. Hadi neyse anladım. Anlamam da hadi anladım. Çarşı ve pazarda Türkçeden başka lisan kullananlar hükümete ve belediyeye karşı gelme suçuyla cezalandırılır. Ki o dönemde hükümete ve belediyeye karşı gelme suçunu da cezalandırmak demek İstiklal Mahkemeleri yargılanması demektir ki oraya gidenin sonucunu sonra Allah bilir yani.
İdam zaten.
Tamam. Ya öldürülüyor ya süründürülüyor yani. Vatandaş Türkçe konuş diye bir kampanya başlatılıyor. Ya anne çocuğu da Türkçe konuşamıyor, Kürtçe konuşamıyor. Bak, Kürtçeden başka lisan bilmiyor ki kadın. Ceza şeye gönderiliyor mahkemeye. Şey kabul edilmiyor. Türkçeden başka lisan, Kürtçeden başka lisan bilmiyor. Konuşamıyor. Türkçe bilmiyor.
Evet.
Kürtçe kendi diliyle, kendi lisanıyla yaptığı savunma da verdiği ifade de kabul edilmiyor. Geçenlerde HDP ile görüşmekten sonra bir laf etti Kılıçdaroğlu. Mecliste Kürtçe konuşanlar anlaşılmayan bir lisan diye not alınıyor tutanakta dedi.
Evet.
Böyle bir şey yok. Ama nerede olmuş biliyor musun? İşte o mahkemelerde Kürtlerin Türkçe bilmediği için verdiği Kürtçe ifadeler tutanaklara geçilmemiş. Sadece bilinmeyen bir lisanla konuştuğu not almış. İşte o bilinmeyen lisan bir yerden hatırlıyor. Kılıçdaroğlu onu yanlış hatırlıyor. O dönemdeki tutanaklarda geçen ifade o.
Böyle bir efendim Kürtçe ve Kürt düşmanlığı.
Sözünüzü keseceğim. Hani çok yani aslında tarih açısından çok eski olmayan ama milletin unuttuğu için eski bir şeyden bahsettiniz. Ben daha size yeni bir şeyden bahsedeyim. 2005 yılında askerdeyim.
Evet.
İdari işlerdeyiz. Bir tane Kürt asıllı bir vatandaşımız geldi. Annesiyle telefonda konuşuyor. Annesi aramış, babası rahatsızlanmış. Onu anlatmaya çalışıyor. Fakat kadıncağız yaşlı, 80 yaşında, Kürtçeden başka dil bilmiyor.
Evet.
Kürtçe konuşuyor. Ve oğlu da ona Kürtçe cevap veriyor. Komutan mikrofonu açtırdı. Dedi ki Türkçe konuşacaksın. Komutanım dedi, bilmiyor annem, anlamıyor. Ve çocuk gözyaşları içerisinde annesinin sesini dinledi, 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 dinledi. Cevap veremeden telefonu ağlayarak kapattı gitti. Yani daha bu da yakın zaman.
Tabii.
2005'teyiz yani. Hani çok eski değil yani.
İşte geçen sefer dedim ya, bu hani İslam düşmanlıkları ve bu şeyler orada kalmış bitmiş şeyler değil işte.
Evet.
Fırsat kolluyor aslında.
Evet.
Saymakla bitiremezsiniz. Yani şimdi bir şey çıkarmış onu. Hatta bu dedim ya bak tam da oraya tam üzerine geldik. Her darbe döneminde mesela şeyde 60'ta darbe yapıldı ya. Zaten bu darbelerin sebebi bak bu da çok önemli. CHP zihniyetini devlet yönetiminde hakim kılmak için yapılır bu darbeler. Yani CHP iktidara gelmeyebilir ama CHP zihniyeti hakim olsun diye yapılır.
Evet.
Nitekim 60'ta işte gidiyor dönemin Genelkurmay Başkanı Diyarbakır'a, bu memlekette Kürt yoktur, Kürdüm diyeni ağzına tükürürüm diyor. Ondan sonra 80'de 80 daha dün işte 80 darbe yapıyor. Darbeden hemen sonra 12 Eylül darbesinden sonra 19 Ekim aynı yıl 1980'de pardon 1983'te çıkarılan bir kanun. Bunun ikinci maddesinde Türkiye'nin tanıdığı devletlerin birinci resmi dilleri dışındaki herhangi bir dilde düşüncelerin açıklanması veya yayınlanması yasaktır. Bu madde, ikinci madde bu. Şimdi bunu okuyunca iyi de burada Kürtçe yasağı nerede? Öyle bir yasak yok diye düşünebilirsiniz. Devletin öyle bir garip tutumu var ki kanun metninde dahi Kürtçe ifadesini kullanmak istemiyor. Öyle bir böyle bir dolaştırıyor ki Türkiye'nin tanıdığı devletlerden herhangi birinin devletlerdeki birinci resmi dilinin dışındaki diller diyor. Irak'ta ikinci resmi dil Kürtçe. Burada yani Irak üzerinden tarif etmeye çalışıyor bunu. Kürtçe ifadesini burada kullanmamak için. Böyle bir düşmanlık. Şimdi süremiz gene doldu galiba.
Evet.
Çok öyle bir konu ki bunlar çok zor yani bunları böyle 10 dakikada anlatmak. Dediğimiz gibi işte 80 örnek verdik. Bu daha ne zaman ya Ahmet Kaya son albümüme bir Kürtçe şarkı koydum dedi diye.
Evet.
Onlar da o devletin, o işte laik devletin temsilcileri. Çatal yağına tuttular biliyorsun yani. Hepsi kim varsa yani hepsi oradaydı yani. Şu anda ya Kürtlerin oyunu almak ister diyen hepsi oradaydı yani. Adamı biliyorsun neler hale getirdiler. Yani bu devam eden bir düşmanlık bu. Şimdi Kılıçdaroğlu son zamanlarda efendim işte Kürtlerden oy istiyor.
Güzelleme yapıyor.
Güzelleme yapıyor. Kürtlere işte Erdoğan şikayet ediyor. İyi de kardeşim hele son ifadesi.
Yani her Kürt'te PKK'lı muamelesi yapılıyor diyor ya. Şimdi bu dediğimiz düşmanlık öyle bir geldi ki son zamana kadar, yakın zamana kadar o Kürt düşmanlığı. Şunu da ifade edelim. Bir iki dakika uzatacağım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
PKK dediğimiz şey CHP'nin Kürtlere o 30 yıl boyunca yaptığı muamelenin bir sonucudur. Bunun bir zehirli meyvesidir. Yani o kadar yıl boyunca CHP orada Kürt düşmanlığı yaptı bu muamelelerle. Sonra az önce daha çok örnek çoğaltabiliriz. Her darbe döneminde bu tazelendi bu Kürt düşmanlığı ve İngilizler çok uyanık. Bölgede bir mağduriyet oluştu. Çok büyük bir mağduriyet. Bir örgüt kurdular. Bu örgüt dedi ki ben Kürtlerin mağduriyetlerini gidereceğim, Kürtlerin hakkını arayacağım dedi. Ve onu kullandı. Bu sefer onlar Kürtleri mağdur etmeye başladı. En çok Kürtleri öldürdüler yani. Ve gene devlet adeta bu PKK'yı desteklercesine, devlet derken bu CHP zihniyeti, devletteki CHP zihniyetliler tam da Kılıçdaroğlu'nun şimdi dediğini yaptılar. Bütün Kürtlere bunu yapan işte o CHP zihniyetliler aslında tam aksini, tam suçüstü yapıyor şey. Suç bastırma yapıyor. Bütün TSK'daki başta olmak üzere devlet işte yönetimindeki o bürokrasideki CHP zihniyetleri başta olmak üzere bütün Kürtlere PKK'lı muamelesi yaptılar yıllar boyunca. Köyleri yaktılar. Affedersiniz botlarıyla şeyler gidiler. Bütün eziyetleri yaptılar Kürtlere. İşte siz şeyi destekliyorsunuz diye. Halbuki desteklemiyor. Sen onu sahip çıkamıyorsun ki Kürtlere. PKK'nın önüne onu şey yapmışsın yani onu güvenliğini sağlayamamışsın.
Yem etmiş.
Uzatmayalım. Bununla bu eziyeti yaptılar. Ne eziyetler ama yani ne eziyetler. Bilmem ne yedirmediler bile yedirdiler yani Kürt vatandaşlara. Diyarbakır cezaevi denen şey öyle bir orada Kürt düşmanı yapıldı ki oraya PKK düşmanı olarak giren bir Kürt oradan devlet düşmanı bir PKK'lı olarak çıktı ve dağa gitti. Orada yapılan şeylerden oraya. Yetmedi. Bütün o dağların önüne, dağlara dev gibi böyle 30-40-50 metre büyüklüğünde ne mutlu Türk'üm diyene şey yazdırdılar ki Kürtlere inadına Kürt Türk düşmanı yapmak için. Bu politika devam etti. Nitekim son 20 yıldır ki o 93'ler aslında 93'te şey başlattı bu Kürtlerle PKK'yı ayırma meselesini Özal başlattı. O Eşref Paşa, Eşref Bitlis, Adnan Kahveci bunlar çok çaba sarf ettiler. Yani Kürtlerle PKK'yı ayırmak için.
Gaffar Okan rahmetli.
Aynı ama onları susturdular. Çünkü bu ayrışım yapılması istemiyorlar. Yani
Baktılar problemi ortadan kaldırıyor bunlar. Onları ortadan kaldırdılar.
onun için onlar çünkü Kürt vatandaşla PKK'yı ayırmak istiyorlar. Terör örgütleri ayırmak istiyor. Bu ayırmak demek örgütün bitmesi demektir. İşte onun için onları susturdular. Hatta bunun asıl bu politikanın başlatan Özal da öyle susturdular bu yüzden.
Evet.
Ama Allah tekrar devir döndü dolaştı. Allah-u Teala bu millete bir daha bir şans verdi. 2002'de Kasım'da AK Parti iktidarı geldi. Erdoğan ısrarla Özal'ın bitiremediği, başlatıp da Özal'ın bitmesine sebep olan politikayı tekrar gündeme getirdi. Bütün direniş şeylere rağmen efendim biliyorsun ilk yıllarda da çok onunla uğraştılar. Yani partiyi kapatmaya çalıştı vesaire falan. Bu şeyi oturttu nihayet. Yani PKK ile Kürt vatandaşları ayırma politikasını oturttu. Bugün 40 yıldır devam eden PKK ile mücadeleden netice alınmasının sebebi bu stratejidir. Yani PKK ile Kürt vatandaşlarının ayrılmasıdır.
Evet.
Bu stratejinin sonucudur. Bu sayede sonuç alındı. Bu sayede PKK bitti Türkiye'de. Dışarıdaki ayrı bir konu. Türkiye'de bitti PKK. Şimdi çıkmış Kılıçdaroğlu diyor ki her Kürt'e PKK'lı muamelesi yapılıyor diyor. Tam aksine Kürtlerin oyunu almaya çalışıyor Kılıçdaroğlu. Niye? Biz sizi mağdur etmeyeceğiz. Peki bir tek bir örnek verip kapatacağım. En önemli vaatlerinden birisi Kılıçdaroğlu'nun ve masanın en önemli vaatlerinden birisi ki bu hatta o kalın yayınladıkları şeyde de madde olarak duruyor. Mutabakat metninde. Diyor ki biz geldiğimiz zaman PKK ile terörle mücadeleyi Avrupa standartlarında yapacağız diye bir ifade var orada. Sonra bunu daha da açtılar anlaşılmıyor diye. Biz dışarıya yönelik, PKK'ya yönelik terör operasyonlarını durduracağız diye açıklama yaptılar. Peki şimdi hemen bunun ne olduğunu anlayalım, bitirelim. Bu PKK'ya yönelik dışarı yapılan operasyonların durdurulması acaba Kürtlere mi hizmet, PKK'ya mı hizmet? Bu operasyonlar daha yapılamazken daha önce FETÖ izin vermiyordu çünkü buna FETÖ'lü komutanlar. Sınırın dışından biliyorsun Kilis, Ceylanpınar, efendim sınır boyundaki bütün Hatay'ın bazı şeyleri, ilçelerine, sınır boyundaki bütün şeylere, yerleşim yerlerine dışarıdan biliyorsun füze atılıyordu. Çocuklarımız uyurken ölüyorlardı. Kaç kişi öldü böyle biliyorsun. Bu dış operasyonlar başlatıldı. Terör kaynağında yok edildi. Ondan sonra o sınır boyundaki Kürtler rahat uyku uyumaya başladılar. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bu operasyonları durdurmak kime hizmet oluyor acaba?
PKK.
PKK'ya mı, Kürtlere mi? Daha bunun çok örnekleri var. Özellik diye söz verdiler. Bakın bir şeyi netleştirelim. HDP ile mutabakat, HDP'nin isteklerini yerine getirmek Kürtlere hizmet değil, PKK'ya hizmettir.
Evet.
Mesela dillerine doluyor. Onu şey söyleyemiyor Kılıçdaroğlu. En önemli verilen, o görüşmede verilen sözlerden birisi özellik. Özellik dediğiniz şey o 2015'te indiler şehirlere biliyorsun PKK'lılar mahkeme kurdular. Vergi sözüm onlar tırnak içinde vergi toplama başladılar Kürtlerden. Kürtlerin gözünü korkutmak için çocukları öldürdüler. Sonra da o hendek terörleri başladı biliyorsun. Orada en çok yine Kürtler zarar gördü.
Evet. Evet.
Şimdi o bölgeyi PKK'ya teslim etmek demek acaba Kürtlere hizmet etmek mi yoksa PKK'ya hizmet etmek mi?
PKK.
Hendek teröründe en büyük zararı Kürtler gördü.
Ve o dönemi geri getirmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi dolayısıyla böyle bir göz boyamacılıkla PKK'ya HDP'den destek almak için PKK'ya destek olarak verilen vaatleri Kürtlere destekmiş gibi gösterip de Kürtlerden oy almaya çalışıyor. Şimdi ben aynen Müslümanlar için söylediğimi burada söylemek istiyorum. Burada benim anlatmam zaten mümkün değil Kürtlere yapılan zulümleri. Dersim ya Dersim. Dersim'le ilgili öldürülenlerin sayısı yok. İdam edilenlerin zaten sayısı kaydı tutulmamış. Zehirli gazlarla, bombalarla öldürülenlerin sayısı hesabı yok. Bunu bile Dersim'in olduğunu söylüyor Kılıçdaroğlu. Bunun için bile bir özür dileyemedi. Bunun özrünü gene devlet adına Sayın Erdoğan diledi Kürtlerden.
Evet.
Dolayısıyla bir geriye dönüp bakmak lazım. Kim ne yapmış? Ne gibi bir şey ortaya koymuş? Ne kadar samimi? Genel fırsat eline geçerse ne yapar? Buna bakıp ondan sonra karar vermek lazım diyelim ve burada bitirelim.
Evet. Nuh abicim tekrardan teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yine çok büyük bir mühim bir konuyu da işlemiş olduk. Dördüncü bölümde görüşmek üzere diyelim. Şimdilik Allah'a ısmarladık.